Bakalım.
Çok değerli, kıymetli hemşerilerim, kardeşlerim ve çok değerli misafirler, Trendyol'un kurucu ortağımız ve değerli çalışanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, tabii böyle tesislerini Trabzon'da görmek bizim arzu ettiğimiz en güzel işlerden bir tanesi. Şu anda bulunduğumuz alan Arsin Organize Sanayi Bölgesi. Tabii Trabzon'un gelişen e, yönlerinden, gelişen yüzlerinden bir tanesi Arsin O S B Sanayi Bölgesi. Burası Trabzon'un en geniş O S B'lerinden bir tanesi. İnşallah buranın gelişmesi yönünde de çok önemli katkılar bulunmak da bizim görevimiz. Tabii son yıllarda sizler de farkındasınız, Türkiye'de müthiş gelişmeler oluyor. Yani dünyanın en büyük e-ticaret markalarından bir tanesi Türkiye'den çıktı ve hem küresel bir marka olarak hem de küresel ortaklarıyla beraber bütün dünyaya hizmet götürmekte. Bu da bizim gurur verici ve dünyadaki Türkiye'yi temsil eden önemli markalardan bir tanesi oldu. Tabii bunların Trendyol'un özellikle Trabzon'da böyle modern bir tesis kurması ve bütün bölgeye ve bütün dünyaya buradan e-ticaret yapması tabii ki bizim gurur verici işlerimizden. Hem buradaki gençlerimize yeni istihdam alanları üretmesi açısından hem de Trabzon'da, Karadeniz bölgesinde üretilen ürünlerin dünyanın bütün bölgelerine hızlı bir şekilde e-ticaret yoluyla aktarılması, Trabzon'un yöresel ürünlerinin tanıtılması, Trabzon'un tanıtılması açısından çok önemli. Tabii bölgemizin en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi üretimin artması ve bunun sonucunda da istihdam alanlarının geliştirilmesi gerekiyor. Bizim de bu konuda çok önemli planlamalarımız var. Tabii yıllardır uğraşıyoruz. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Karadeniz bölgesinin de yatırımlarla daha çok yatırım çeken, daha çok cazibe merkezi olmak için de önemli yatırımlarımız var. Devam eden işlerimiz var, planladığımız işlerimiz var. E bunun doğrultusunda inşallah hem yatırımlarımızı yapacağız, hem bölgemizde sanayi gelişecek, üretim gelişecek ve bunun sonucunda hem e, ekonomik katkı olarak bu milli gelirimizdeki artış, üretimdeki artış olarak inşallah bizlere ekonomik olarak da yansıyacak. Tabii özellikle ulaştırma altyapısı olarak bölgemiz zor bir coğrafya içerisinde ama yıllardır yaptığımız bu büyük mühendislik teknolojileriyle hazırlamış olduğumuz projeler doğrultusunda hakikaten ülkemizi ve şehirlerimizi ve Trabzon'u daha kolay ulaşılabilir bir hale getirdik ve bunu daha iyi yapmak için de planlamalar yaptık. Ee, özellikle bitirdiğimiz projelerimiz var, devam ettiğimiz projelerimiz var. Mesela geçen çarşamba günü Zigana Tünelimizi açtık. Yine dünyanın en büyük mega projelerinden bir tanesiydi. O da bölgemizdeki bu lojistik koridorların önemli bir aksında bir nefes borusu olarak açtık. İnşallah devamı da gelecek. Bu kadar kaliteli yatırımlarla ulaşım sektöründeki gelişmeler nedeniyle de bu bölge daha çok yatırımcı çekecek. Amacımız o. Aynı şekilde Trabzon Karadeniz sahil yolundaki sıkışmaları da ortadan kaldıracak Güney Çevre yolumuz Trabzon'un girişinde batıda Akçaabat'a girmeden başlayacak. Hemen Arsin'de bulunduğumuz bölgeye çok yakın bir yerden de inşallah Karadeniz sahil yoluyla buluştuğunda burası lojistik anlamda da hem uluslararası trafiğin hem de şehir arası trafiğin birbirinden ayrılması nedeniyle de önemli bir çekim merkezi olacak. Tabii bu bulunduğumuz alan on bin metrekarenin üzerinde bir alan. Yaklaşık üç kişi, üç yüz kişi istihdam edecek burası. İnşallah buradaki gençlerimiz burada çalışacak. Yeni evlatlarımız bizim burada çalışacak ama kısa vadede de buranın e, gelişen şartlarla birlikte bin beş yüz kişi istihdam alanı üretme kapasitesi de var. İnşallah o günleri de kısa zamanda göreceğiz inşallah. Tabii burası sadece Trabzon'a hizmet etmeyecek. Bütün dünyaya hizmet edecek ve Trabzon'dan aldığı hizmeti dünyaya aktaracak. O yönden de dolaylı olarak buraya ekonomik faydalar sağlayacak bölgemize inşallah. Tabii bu tesislerin artması, bu tesislerin artırılması, bu Trabzon'da üretimin artırılması bizim en önemli işlerimizden bir tanesi. Tabii bundan sonra biz tabii ki Ulaştırma Bakanı olarak Türkiye'nin her bir tarafına global ölçekte projeler yapıyorduk ama şimdi bundan sonraki görevimiz inşallah Trabzon'da lokalde de hem üretimin artması, hem turizmin geliştirilmesi, hem buradaki ihtiyacın yerinde karşılanması bizim için çok önemli. Özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Yani özellikle bu pandemi sonrası Karadeniz bölgesi, özellikle Trabzon müthiş bir şekilde turizm çekiyor ve turizmde çok büyük bir cazibe merkezi oldu. Yani bu turizmdeki ihtiyaç maddelerinin bütün hepsinin sadece Trabzon'daki üretilenden karşılanması bile Trabzon'a çok çok büyük ekonomik fayda sağlayacaktır ve Trabzon kendi kendine yetecektir. İnşallah önümüzdeki günlerde gündemimizin önemli bir kesimini bu işgal edecek inşallah. Çünkü buradaki ihtiyaç olan malzemelerin, ürünlerin yeme, içme, gıda, kıyafettir. Bunların hep maalesef tamamına yakını Trabzon dışından buraya geliyor. Ama burada büyük bir potansiyel var aslında. Burası mesela süt ürünleri konusunda olsun, diğer gıda maddeleri konusunda aslında çok isim yapmış marka değerlerimiz olmasına rağmen biz ihtiyacımızı başka yerlerden karşılıyoruz. İnşallah bu bir planlama çerçevesinde bunların hepsini geliştireceğiz inşallah. Arsin O S B, Arsin Organize Sanayi Bölgesi Trabzon'un en büyük organize sanayi bölgesi. Burasının gelişimi yönünde de inşallah hem başkanımızla hem buradaki e, üretim ve yatırımcılarla inşallah görüşerek burada daha iyi nasıl hizmet verilebilir, buralarının sınırları nasıl genişletebilir, üretimin nasıl artırılabilir, ihracat rakamları nasıl artırılabilir, bunlar çok önemli. Tabii böyle bir tesisi buraya kazandıran Trendyol'a gönülden teşekkür ediyorum. Böyle dünya markası bir markaların şehrimizde olması ve bu şehrimizin adını bu markalarla anılması çok kıymetli bizim için. İnşallah bu yapacağımız çalışmalarla, yapacağımız teşviklerle yine farklı dünya markalarını, farklı küresel markaları da Trabzon'a getirmek bizim asli görevimiz olacak inşallah.
O yüzden hep birlikte beraber üreteceğiz, beraber satacağız. Sonucunda Trabzon kazanacak, Trendyol kazanacak, Türkiye kazanacak ve Türkiye'nin ismini gururla dünyanın her tarafında dalgalandırmaya devam edeceğiz. O yüzden Trendyol'a gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İşbirliklerimiz Trabzon için, Türkiye için neler yapabilirler? Hep onların yanında olacağız. Sonucunda dediğim gibi Trabzon kazanacak, Türkiye kazanacak. El birliğiyle bunların hepsini geliştireceğiz inşallah. Bu tesisi buraya kazandıran herkese gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Yeni daha büyük tesislerde tekrar yine buluşmak üzere. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşrifleriniz için çok teşekkürler Sayın Bakanım. Müsaadenizle kurdele kesim törenine geçeceğiz. Bu yüzden sizlerin de sahnede bizlere eşlik etmesini arz ederim Sayın Bakanım. Sizler için uygunsa. Ve kurdele kesim töreni için Trendyol yöneticilerimizi, değerli Trendyol yöneticilerimizi sahneye davet ediyorum.
Bu güzel ürünlerini bir dünyada, bütün ülkelerde inşallah gururla temsil edeceğiz. Buraya katkılarından dolayı bütün herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.
Trendyol'un Trabzon Lojistik Merkezi on bin metrekare alanda Karadeniz'in en büyüğü ve memleketimize hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet, bu tarihi anın fotoğraflarını hep birlikte alıyoruz. Bu tarihi anı hep birlikte ölümsüzleştirdik.